Sevgili Şengül Hanım, onun ablası da burada bizimle birlikte. 23 yaşındaki kızı Suna'yı arıyoruz. Lütfen Didem Hanım bana yardımcı olun demişti ve yayınlarımız ses getirdi. Suna'yı bulduk. Sevgili Şengül Hanım'ı bugün... <laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun. 25 Aralık'tan bu yana kayıptı sevgili Suna. Ailesinin bir öfkesi var. Dün telefonla kendisiyle konuştuk. Bugün anne kızı buluşturacağız. Suna Ankara'dan buraya geldi. Ama önce sevgili Şengül Hanım'ı bir çağırayım. Arkasından da kızını davet edeceğim. Şengül Hanım gelir misin bir tanem? Gelsin lütfen. Gözün aydın bir kez daha.
Sağ ol canım, sağ ol.
Vallahi ya.
Çok teşekkür ederim sana.
Rica ederim bana güvendiğin için, geldiğin için.
Çok teşekkür ederim.
Ay canım benim, canım.
Sağ olun. Hepiniz sağ olun. Hepiniz sağ olun.
Sağ olasın. Sen de sağ ol.
İnşallah.
Geç bakalım oraya.
İnşallah.
Şimdi sevgili Şengül'cüm, kızın Suna senin 23 yaşındaki kızın ilk göz ağrın.
Evet.
8 yıl sonra anne olmuşsun.
Evet.
Aslında onu çok seviyorsun, ben anlıyorum.
Çok seviyorum aslında da.
Evet biliyorum. Neler konuştuğumuzu şu ana kadar bir hatırlayalım seninle. Sonrasında hemen sevgili Suna'yı buraya davet edeceğim. Sana da soracaklarım var.
Sorun. Sorun bekliyorum.
Suna'yı 25 Aralık'tan beri görmüyorsun.
25 Aralık'tan beri.
Evet.
Görmüyorum.
Biz 24 saat içinde buldum ben kızını.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hepinizden, ekibinizden.
<laughs> Sağ ol canım.
Allah razı olsun sizden, hepinizden.
Sen de öyle, sen de öyle. Allah razı olsun senden de. Dün neler konuştuk, ne oldu? Sevgili Suna telefonda neler söyledi? Bir hatırlayalım. Sonra hemen arkasında sevgili Suna ne olacak ben de çok merak ediyorum. İzninizle dünkü ben de merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Biliyorum bazı şeyleri. Suna ile yapılan bütün görüşmeler bana aktarıldı. Gelsin lütfen dün konuştuklarımız.
Çok seviyorum aslında, sevmiyor zannediyor. Çok arkadaşlarını dinliyordu, bizi değil.
Utanıyor muydu senden?
Arama beni diyordu onların yanında.
Birinin yanına gitmiş olabilir mi?
Bana birinin yanına gittiğini ben tahmin etmiyorum. Biz kendimiz otobüse bindirdik onu elimizle.
Ha. Hı.
Okumaya gideyim dedi bize Balıkesir'e.
Okumaya nereye gidecekmiş Balıkesir? Nereden mezun?
Staj göreceğim dedi yazılım olarak bize. Bir ay orada kalacağım, ondan sonra İstanbul'a geri geleceğim dedi bize. Biz de onu bindirdik elimizden otobüse.
Tek başına mı bindi?
Tek başına.
Senin kızınla aran nasıl?
Benim kızım biraz daha agresif, ters. Çok seviyorum aslında, sevmiyor zannediyor. O erkekleri daha çok seviyorsun diye olanlar var. Kıskanıyor biraz da.
Evlat ayırdığını düşünüyor.
Asla, aslında ben onu daha çok seviyorum. Elimiz ayağımızdı bizim.
Hızlı yani.
Ama sevmiyor zannediyor. Bana kızımı bulun bence.
Şengül Hanımcığım elimden geleni yapacağım. Şu anda arkadaşlar kızından inşallah haber var.
Canım. Kurban oldum Allah'ım. Ay, ay çok seviyorum.
<laughs>
Ay, çok seviyorum. Çok seviyorum. Allah razı olsun senden.
28 gündür senden haber alamıyorsun ha.
Neden yavrum, neden biz seni gönderdik elimizle?
Size nedenini şu şekilde söyleyeyim. Az önce size gösterilen sevgi gösterisinin %1'ini bile ben görmedim.
Bana sarıldığı gibi sana sarılmadı mı hiç?
Hayır.
Yapma Suna ya. Yapmadın mı ya?
Yaptım ne yapmaz mıyım yavrum? Sen benim ilk göz ağrımsın.
Ama niye yapmıyorsun ya?
Biz çok seviyoruz zannettik ama sevmiyor görmüş
Üf ya.
Benim annemle en son ne zaman öyle bir ilişkim olduğunu ben hatırlamıyorum bile.
bizi.
Konuş.
Ne yaptık biz sana bir tanem, ne yaptık?
Sen bir şöyle ben.
<laughs> Kurban olayım, ne yaptık biz sana ya?
Kendi evimden, kendi ailemden uzakta olmak tercih değildi benim için. Bu bir tercih değildi benim için. Bu bir mecburiyetti.
Senin babanla aran nasıldı bir tane?
Babamla aram, annem aramıza girmediği sürece iyi. İnsan gibi oturup konuşabiliyorduk. Babama derdimi de anlatabiliyordum ama babamla sadece baş başa olduğumuzu anlatabiliyordum.
Annen ne yapıyordu yavrum sana? Her türlü diyordum, ne derdin varsa bize anlat. Hiçbir şey anlatmıyordu. Kapatıyordu kapısını.
Ben çok şey anlattım ama hiçbir şekilde karşılığını bulamadım. Bu hayatta en çok kıran kişi benim annemdi. Çünkü benim en değer verdiğim insan oydu.
Sağ olasın. Çok teşekkürler. Ya sevgili Şengül'cüm, ben bu sevgiyi senin gözünde, bu endişeyi senin gözünde görüyorum. Kızına çok böyle üzerine titriyormuşsun ama hiç hata yaptığını düşündün mü? Yani sevgini göstermeyerek hiç hata yaptın mı sen kızına karşı?
Belki hata yaptığımı düşünmüyorum.
Ha, emin misin?
Ha çok belki sarılmıyorum ama uzaklaşıyordu bizden.
Ama bak şimdi hata yaptığımı düşünmüyorum demek ya bence çok doğru değil. Ya demek ki evde bir problemler var ki bu çocuk gitmiş. Mesela fazla ona baskı yaptığını, fazla böyle sıktığını düşünüyor musun?
Ben hiç sıktığımı düşünmüyorum. Aslında bana hep ailem diyordu ki sen onu çok rahat bırakıyorsun. Sonra başında tutamazsın diyorlardı.
Ha. Sana da mahalle baskısı var. Sana baskı yapılıyor.
Ya ben ona diyordum, her yere gönderiyordum. Ben kızım her yerden girer çıkar, akıllı diyordum yani.
Evet, çünkü kızın senin
Okudu, ailede tek okuyan oydu.
23 yaşında, ayaklarının üzerinde durabilecek yaşta.
Çok her yere dünyayı alt üst eder gelir diyordum. Ben ona güveniyorum.
Şu saatte gel, şu saatte git, şöyle yapacaksın.
Asla öyle bir şey demedim.
Şununla görüşüyorsan şöyle yapıyorsun diye kızına bazı ağır sözler söylediğini hatırlıyor musun?
Asla. Asla. Sinirlendim, bazı söylüyordum ama yani ben dediğim saatte asla gelmezdi. Telefonla direkt kapatırdı dışarı çıkınca.
Neyse, kızınla konuşmaya ve buluşmaya hazır mısın?
Hazırım.
Çünkü onunla konuşman lazım asıl. Benim değil de Suna'yla konuşman lazım.
Hazırım. Hazırım. Ya.
Peki sevgili Suna'yı gerçekten 24 saatte buldum ve annesinin karşısına getiriyoruz şimdi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim size, hepinize.
Sunacığım gel kızım, gel bir tanem. Gel tatlım. Hoş geldin. Nasılsın?
Yavrum.
Ben de iyiyim.
Yavrum ben ne yaptım sana bir tanem, ne yaptım? Nurgül ben seni sevmedim mi? Sevmiyor mu ben seni? Sevmiyor mu ben seni?
Niye sevmiyorsun? Nasıl sevmedim yavrum?
Onlara.
Sevmiyor mu ben seni?
Ben öyle bir şey demedim. Oturalım oraya.
Sevmiyor mu yavrum?
Hadi. Şöyle bir dikkat et kabloya düşün. Kameraman arkadaşım gibi gel.
Yok.
Kabloya dikkat ederek karşıya gel böyle. Biraz aslında karşı karşıya bir konuşur musunuz? Sonra yan yana oturursunuz. Sen yerine otur Şengülcüğüm. Sen de şöyle otur Sunacığım. Hoş geldin Suna.
Hoş buldum, sağ olun.
Nasılsın canım?
Yani iyi olmaya çalışıyorum diyeyim.
Çok endişelendik senin için. Bayağıdır annen haber alamayınca senden. Biz de dedik ki eyvah neler oluyor neler dedik yani.
Hı hı.
Bak annen karşında.
Sevmiyorum değil mi? Ben seni çok sıktım mı yavrum? Hiçbir istediğimi yapmadım mı? Göndermedim mi hiçbir yere?
Sıkmaktan ziyade benim söylediğim şey zaten sıkılmak veya işte daralmak değildi.
Ama çok baskı mı uygulandı diyor.
Ben dün Didem Hanım'a da söyledim. Hani insan nefes aldığı zaman bile bir şeylere etiket olunca ağırına gidiyor. Veya işte dün benim hakkımda çok kapalıydı. İşte hiçbir şekilde bizimle konuşmuyordu dendi ama
Annen dedi bunu.
Konuşmuyordun ama. Hiçbir şey konuşmuyordun.
ben duvarları yıka yıka ağlayarak derdimi anlattığımda kimse karşımda yoktu benim.
Ben sana her türlü anlat kızım, bir derdin varsa kimse değil ben çare olabilirim diyordum değil mi? Önce bana anlat ne varsa diyordum.
İşte ben anlattığımda karşılığında beni anlayan birisi yoktu. Olsaydı ben de bu halde olmazdım. Şu an buraya çıkmaktan ben de mutlu değilim. Kimse hani bunu marifet olarak da görmesin zaten, hani
Kim mutlu? Kim mutlu ki? Sen bana okumaya gidin dedim. Ben inanmıyorum dedim aslında ama inandım. İnanmasam da yine gider dedim ben. İnandım mı inanmadım.
Sen okumaya gideceğim diye mi annenleri kandırdın? Aslında nereye gidiyordun?
kendime başka bir şehirde başka bir hayat kurmaya.
Hep söylediği yerle yanlış çıkıyor.
Balıkesir otobüsüne binmişsin aslında. Fakat hedefin Ankara'ya gitmekmiş.
Aynen.
Biz seni Ankara'dan getirdik.
Bindirdik Balıkesir otobüsüne. Koltuğuna kadar çıktık, arabaya baktık.
Yok, Balıkesir otobüsüne bindin değil mi?
7 numara.
Hı hı.
Peki ne dedin onlara? Okumaya gideceğim mi dedin? Neden yalan söyledin onlara peki?
Ya artık bazı şeyler üstüme üstüme gelmeye başladı ve hani en azından dedim ki vedalaşırken aramız şey olmasın. Zaten onlara da bunu hissettirmeye de çalıştım. Artık beni unutun, beni silin. Çünkü bizim birlikte yaşamamız bize zarar veriyordu.
Hı, oğlum,
Ben ona zarar veriyorum, o bana zarar veriyor. Ben daha genç yaşımdayım, hani kendimi yaşlı hissediyorum. O zaten yaşı başı gelmiş, hepten kendini bitirmiş bir durumda.
niye, kaç yaşındasın sen?
48 yaşında.
İşte yaşı başı gelmiş değil.
Bana diyor ki senin yeter yaşadın.
Yani bana göre
Yani.
İnsan annesine de yeter yaşadı.
daha da büyük hissediyor kendini. Hani daha da yaşlandırıyor. Baktım olmuyor. Ben birkaç defa daha denedim bunu.
Niye, ne yaptı? Annen sana ne yaptı? Ya da ailen sana ne yaptı aşkım ya?
Aslında bir şey yapmaları değil, yapmamalarıydı sıkıntı.
Hiçbir şey yapmadı.
O zaman neyi yapmadılar?
Ben her zaman söylüyordum hani son zamanlarda evet ailemle konuşmayı, iletişimi azalttım. Evdeyken de azalttım. Çünkü insan yoruluyor.
Hani anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum ama karşımda duvar mı var yoksa başka bir şey mi var belli değil. Bir derdim olduğunu söylüyorum ama ya benim karşımda benimle dalga geçiliyor ya etiket ediliyor ya da işte sen bunu hak ettin. İşte sen bunu böyle yaptığın için böylesin. Sen işte bizim istediğimiz insan olmadığın için başına bunlar bunlar geliyor.
Anlamadı hiç seni yani.
Ben psikolojik destek de aldım. O da hani bir süre sadece insanı şey yapabiliyor, sürdürebiliyor. Hani ömrünün sonuna kadar kendini o şekilde düzeltemiyorsun.
Dün en çok neye ben üzüldüm biliyor musun Suna? <laughs> Dedin ya yani sana sarıldığı gibi, size sarıldığı gibi bana sarılmadı dedin. Hiç sarılmadı mı annen ya?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben de çok hani temasa açık bir insan değilim. Ama en son ne zaman annemle sarıldım ben hatırlamıyorum bile. Şu andan itibaren.
Hatırlamıyor musun?
Benden kaçıyor çünkü odasına kapatıyor kendini. Ben diyorum bir derdin varsa anlat. Odasından çıkmıyor. Çıkıyor işe gidiyor. İşe giriyor bırakıyor. Üzülüyorum ister istemez.